Kul de ki peygamberim inkana abaukum eğer babalarınız ve ebnaukum oğullarınız ya sizden öncekiler sizden sonrakiler ve okum, kardeşleriniz ve azvacukum zevçleriniz zevceleriniz kocalarınız ya da hanımlarınız ve Aşiretiniz, kavminiz, kabileniz, ırkınız, cemaatiniz, grubunuz, kliginiz, milletiniz, toplumunuz ve emvalu tumuha yığdığınız, biriktirdiğiniz alın teri sarf edip, alın teri sarf edip biriktirdiğiniz mallarınız ve ticaretun takşavne kesadeha kesadından korktuğunuz ticaretiniz, zarar etmesinden korktuğunuz şirketleriniz, fabrikalarınız, dükkanlarınız, bürolarınız, iş yerleriniz. Ve mesakinu Boyalayıp cilaladığınız, şöyle uzaktan bakıp bakıp zevkten dört köşe olduğunuz evleriniz, barklarınız, apartmanlarınız, meskenleriniz. Ehabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi eğer size Allah'tan elçisinden, peygamberinden ve Allah yolunda cihattan daha sevgili geliyorsa şu sayılanların tümü فَتَرَبَّسُوا hatta يَأْتِيَ Allahu bi emri Allah'ın belası gelinceye kadar bekleyin. Anladınız değil miyim? Babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, Hanımlarınız, kocalarınız, dükkanlarınız, işleriniz, aşlarınız, meslekleriniz, makamlarınız, mansıplarınız, çevreniz, etrafınız, kavminiz, kabileniz, malınız, mülkünüz, evleriniz, barklarınız, atlarınız, arabalarınız eğer size Allah'tan, Allah'ın elçisinden ve Allah yolunda cihattan daha sevgili geliyorsa Allah'ın belasını bekleyin. Eğer bunlar sebebiyle Allah yolunda cihattan geri kalıyorsanız, bunlar her bir tarafınızdan çengel atmış sizi çekiyorsa, Allah'a kulluktan koparıyorsa Allah'ın belasını bekleyin. Ali İmran Suresi'nin beyanıyla bütün şu sayılanlar bizim için birer nimettir. Allah bu dünyada bunları bize nimet olarak vermiş. Evlerimiz nimet, hanımlarımız, kocalarımız nimet, mallarımız, mülklerimiz nimet. Bunların hepsi birer nimettir ama eğer bunlar bizi Allah'a kulluktan alıkoymaya, Allah yolunda cihattan alıkoymaya başlamışsa ki cihat bütün bunları geride bırakma eylemidir. Cihada çıkan bir Müslüman bütün bunları arkada bırakabilmeyi başaran Müslümandır. Eğer bunlar ayak bağı oluyor da bizi Allah yolunda cihattan alıkoyuyorsa Allah'tan ve peygamberinden daha sevgili geliyorsa işte bütün bunlar bizim için şerdir. Onlardan Allah'a sığınalım ve de eğer böyle bir konumdaysak Allah'ın belasını bekleyelim. Ya Rabbi belanı bize bizden uzak tut ya Rabbi. Bize basiret ver ya Rabbi. Bize şuur ver ya Rabbi. Bize gerçek imanı lütfeyle ya Rabbi. Bu ayetlerin bilinciyle kuşanmayı bize nasip et ya Rabbi. Bu ayetleri özümseme imkanı ver ya Rabbi. Dillerimizde değil, gönüllerimizde de bu ayetlerin meşalesini yakıver ya Rabbi. Öylece iman etmeyi bize nasip et ve bizi belandan uzak tut, belalarını bizim üzerimizden uzak tut ya Rabbi. Vallahu la yehdil kavmel Allah böyle <laughs> itaatten çıkmış, fıska düşmüş insanları asla hidayete ulaştırmaz, doğru yola ulaştırmaz, hakka iletmez, hayattaki problemlerini düzlüğe çıkarmaz, sahili selamete çıkarmaz, dertten, sıkıntıdan kurtarmaz. Öyleyse inandığımız Allah, uğrunda malı ve canı feda etmeye değen bir Allah olmalı. Zaten mal da can da onundur. Tevbe suresinde ileride gelecek bir başka ayeti kerimesinde diyecek ki Allah Allah malları ve canları karşılığında müminlerin cennet karşılığında mallarını ve canlarını satın almıştır. Bakın ifadeye İnna Allah hastera el mu'minina anfusuhum ve amwalahum bi an lehumul cenne. Şüphesiz ki Allah malları ve canlarını müminlerin malları ve canlarını cennet karşılığında satın almıştır. Ayeti bir de tersinden okuyacak olursak şüphesiz ki müminler cennet karşılığında mallarını ve canlarını Allah'a satmışlardır. Allah biz kullarıyla böyle bir alışveriş yapmak istiyor. Alışverişin konusu cennet. Karşılığı, bedeli, mal ve can. Eğer mallarımızı ve canlarımızı Allah'a satarsak karşılığında cennet alacağımızı unutmayalım. Ama inandığımız Allah malımızı ve canımızı uğrunda feda etmeye değmeyen bir Allahsa Yahudinin inandığı Allah gibi Allah'ın belasını bekleyelim. Gelmemiş mi diyesim geliyor Allah'ın belası. Rabbim korusun inşallah daha beterlerine düşmekten Rabbim bizi korusun inşallah